Neden bu gece buradasın?
Evet, davete icabet.
Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu Haberin Peşinde her perşembe saat 22'de.
Efendim iyi günler değerli izleyiciler. Aslında sert bir havada yumuşak bir röportaj yapmayı planlıyoruz. 8 aydır Anadolu yollarında olan Haberin Peşinde ekibi Türkiye'de bugün sayıları 53 bini bulan muhtarların sorunlarını, sıkıntılarını, beklentilerini ekrana getirmeyi sürdürüyor. 853. muhtarın konuğuyuz efendim. Göller ve Güller bölgesi Isparta'nın en güzel köylerinden birindeyiz. Senirkent'e bağlı Karip ya da Garip diye de bilinen evet köydeyiz. Yanımızda bu köye 31 Mart'ta seçilerek görevine başlayan vizyon sahibi genç bir muhtar var. Değerli Salim Çimenkaya.
Çimenkaya.
Efendim nasılsınız? Hayırlı olsun. Yeniden seçildiniz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz köyümüze.
Teşekkür ediyorum. Arkada köyünüz var.
Evet.
Çok güzel bir köyünüz var. Salim Bey, ben sizi tanıyorum ama bir de Türkiye tanısın istiyorum. Mesleğiniz neydi? Muhtar olmadan önce ne yapıyordunuz?
İsmim Salim Çimenkaya. Muhtar olmadan önce çiftçilikle, tarımla uğraşıyorduk.
Hala devam ediyor.
Hala devam ediyoruz.
Halkın isteği üzerine diyelim.
Evet, evet,
Aday oldu. İki rakip, tek rakibi vardı, seçildi. 31 Mart'a dönmek istiyorum tabii.
evet.
Köyü konuşacağız. Köyün ihtiyaçlarını, beklentilerini konuşacağız. 30 Mart'ta seçildiniz. 1-2 Nisan, 3 Nisan diyelim. Azalarla toplandınız. Nasıl bir Karip köyü vardı önünüzde? Eksikleri neydi, ihtiyaçları neydi? Nereden çalışmaya başladınız efendim?
Valla nereden çalışmaya başladık? İlk önce tarım işçilerimizin su sıkıntısı vardı. İçme suyu. Onun içme suyu deposunu yeniledik. Ondan sonra bu tarım işçilerimizin yine elektrik konuları vardı. Onlarla mücadele ediyoruz.
Köyümüzün eksiklerini önümüze sırayla tek tek gelen sorunları sırayla aşmaya çalışıyoruz.
Nereden başladınız çalışmaya?
İçme suyundan çözdük.
Çözdünüz mü? Ne yaptınız da çözdünüz?
Bu sağ tarafta gördüğümüz depomuz yetersizdi. Bir depo daha talep ettik. İkinci depoyu da faaliyete geçirdik.
Hemen şu depo kaç tonluk efendim? Kameraman dönüyor. 100 tonluk depoyu yenilediniz.
Evet.
Hayırlı olsun. Su, hayat su önemli çünkü, harika.
Tabii, tabii.
Doğru bir yerden başlamış Salim Bey çalışmaya. Devam edelim aslında. Efendim, geçim kaynağı nedir? Göç veriyor musunuz?
Göç vermiyoruz. Çok az yani. Fazla diyecek %10'u geçmez. Geçim kaynağı buranın genelde tarım. Sulu tarım, elma, kiraz, yaz döneminde fasulye ve barbunya.
Nedir? Açar mıyız sulu tarımda? Ne ekiyoruz?
Barbunya çok ağırlıklı. Çok yüksek tonajlar çıkıyor.
Barbunya.
Evet, İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara, diğer her tarafa buradan barbunya gider.
Garip barbunyası Türkiye'de biliniyor diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Evet.
Barbunya yoğunluklu. Önceki yıllarda pancar üretimimiz ağırlıklıydı. Pancar üretimimiz yapılmıyor artık.
Kota var, benzeri şartlar nedeniyle diyelim.
Kota var. İşte girdilerin yüksek olması, onda kâr payının düşük olduğundan dolayı onu yapmıyoruz artık. Bizim de esas mesleğimiz pancarcılıktı yıllar önceden beri. Şimdi durum bu. Sulu tarım genelde, kuru tarım pek bizde arpa buğday gibi pek onlar yok. Durum bu. Bundan ibaret. Halkımız bununla aylarını geçiriyor.
Buna. Muhtarım biraz yüksek sesle de konuşalım. Biraz da rüzgar var.
Evet. Evet.
Köyün tepesindeyiz aslında. Arkamızda görünüyor.
<laughs> Evet.
Şimdi tabii çalışmalar sürüyor. Geride de bir 4 yıl var.
Evet.
Siz de yeni bir muhtarsınız.
Evet.
11 ay geride kaldı. Mart ayındayız yine. Tabii sizin köy için planlarınız var.
Evet.
Köyün ihtiyaçları var, eksikleri var. Biraz onlardan söz edelim mi? Şu an planlarınızda ne var efendim? Köye ne getirmeyi amaclıyorsunuz şu an?
Köyümüzün en büyük eksikliği şu anda yollarımızda parke taşı eksikliği. Yani bu bayağı sorun. Ondan sonra bu tarım işçilerinin yoğun olduğundan dolayı konteyner, çöp konteynerlarımız eksik. Onlardan bayağı sıkıntı çekiyoruz. Valla gücümüz, ekonomik durumumuz yeterse ileride de bir soğuk hava depomuz mutlaka olması lazım.
Soğuk hava deposu olması lazım.
Evet. Evet. Olmazsa olması lazım. Çünkü olmazlarımızdan biri sulu tarımın olduğu yerde soğuk hava deposu bir ihtiyaç.
İhtiyaç.
Yani özellikle elma, kiraz gibi bir soğuk isteyen bir depolar olması lazım. Durumumuz bundan ibaret.
Yani burada tarımın devamı, hayatın devamı için mutlaka soğuk hava deposuna ihtiyaç var diyor sevgili muhtarım.
Evet. Evet.
Biraz daha yaklaşacağım.
Evet.
Şimdi sonlara doğru da yaklaşıyoruz. Daha sonra köy içerisine ineceğiz. Muhtarımla o ara sokaklara da mutlaka ayrıntı olarak gireceğiz. Şimdi tabii her muhtarın hayali var, hedefi var, beklentisi var. Soğuk hava deposunu anladık.
Mutlaka. Mutlaka.
Peki yanı sıra arkamda çok güzel Eğirdir Gölü var.
Evet.
Bu gölün çekilme ihtimali var suyunun.
Evet.
Bu sizi etkiler mi olumlu ya da olumsuz muhtar?
Tabii etkiler %100. Etkilemez. Sulu tarım yapıldığı için Su olmaması hayatın buradaki geçim kaynaklarının azalması.
Peki, devam ediyorum. Köye döneceğim. Efendim okul var ama kapalı, öğrenci olmadığı için.
Evet, kapalı, taşımalı sistemle ilçemize gidiyor.
Taşımalı eğitim. Sağlık ocağımız var mı? Sağlık.
Sağlık ocağımız aktif.
Aktif.
Yani şey olmuyor da personeli yok ama Senirkent'ten doktorlar haftanın belirli günü gelip muayenesini yapıp gidiyorlar.
Ters. Gidiyorlar. Peki son sorum şu olsun. Burada belki içeride de görüşeceğiz. Şimdi tabii <clears throat> her muhtarın hayali var dedim. Önünde de 4 sene var.
Evet. Evet.
Bu soğuk hava deposundan da yanı sıra bu yazın senin nüfusunu artıran o 3000 kişilik tarım işçilerinin her yazın buraya gelirken burada yarattığı sıkıntı var.
Evet. Var.
O sıkıntılar içerisinde en önemlisi nedir? Ve o konuda ne bekliyorsun?
En önemlisi işte elektrik, az önce söylediğim gibi elektrik yok.
Bedeli çok yüksek.
Onlara verilen bir elektrik yok. Bedel olarak değil.
Vermiyor yani.
Yani şimdi oraya bir yatırım yapılmadı.
Kaymakamlık mı vermiyor?
Yani bu CK Elektrik veya işte bu TEDAŞ grubundan buraya bu adamlara bir elektrik verilmesi lazım. Çünkü 3000 kişilik bir istihdam, bunun neredeyse 1500 kişi falan yarısı da Suriyeli vatandaşlarımız. Yani bizim sahip çıktığımız onların da ettiğimiz, evet, bu adamlar elektrik.
Çıkmaya da devam ettiğimiz gündemde aslında.
İlerleyen günlerde su sorunu da çıkabilir. Yetmiyor çünkü depomuz ne kadar büyük olsa da kaynak bu defa yetersiz gelmiyor.
Yeterli gelmiyor.
Şu anda onu öyle idare ediyoruz ama bir numarada oranın temizliği ve elektriği sorunumuz.
Elektriği.
Temizlik konusunda da sıkıntı çekiyoruz.
Peki.
Oranın çöp konteynerlerinin az olması, onların da çöplerini dışarılara atmaları o çevreyi kirli hale getiriyor tabii. Onunla mücadele ediyoruz.
Peki. Teşekkür ediyoruz Çimentepe'ye.
Çimenkaya.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu güzel köyü yönetmeye çalışıyor. Yönetiyor da bize beklentilerini, hedeflerini, ihtiyaçlarını açıkladı. Şimdi biz bu güzel köyün ara sokaklarına inip orada belki bir iki vatandaşla mikrofonu uzatacağız. Bakalım neler olacak, görüşmek üzere. Efendim Karip sokaklarına ineceğimizi ifade etmiştik Muhtar Salim Bey'le birlikte. Oradayız ve şimdi arkamızda eski okul. Yani şu an okul olarak kullanılmıyor tabii.
Evet, şu anda kullanılmıyor.
Okulun alanı boş ve burası için muhtarın beklentisi var. Bu da anlatacak şimdi, yaklaşalım efendim.
Evet.
Buraya bir kültür merkezi, içerisinde düğün salonu, taziye evi, evet, belki bir kütüphane, gençlere ve hanımlara yönelik efendime söyleyeyim etkinliklerin olabileceği bir alan istiyorsun.
Evet. Çok amaçlı, evet. Evet. Tabii.
Şöyle şu kısma.
Evet.
Tabii bunun aslında bir şeyi var muhtarım. Millet bahçesi olarak genelde bazı köylere yapılıyor da olabilir mi düşünceniz?
Tabii, tabii olabilir, olabilir, olabilir.
Millet bahçesi. Sayın Erdoğan, evet.
Halkımıza hizmet edecek her türlü yapı olabilir.
Tabii ve her türlü yapı olabilir. Şöyle gelelim muhtarım.
Yani çok amaçlı,
Evet, aslında okul alanı da geniş.
geniş.
Yürüyerek de gidelim.
Ama bu ağaçlar kesilmeyecek değil mi muhtarım?
Yok şimdi bu ağaçlar yok yok.
Asla.
Zaten bu ağaç belli bir bahçe bölümü.
Korumak lazım. Heh.
Bunun üzeri tarafı boş arazi, ağaç olmayan arazimiz var. Ha, oraya yapabiliriz.
Oraya yapılabilir.
İleri tarafları boş.
Doğru. Peki, güzel.
Ağaçları kesmeyiz. Bunlar eski badem ağaçlarımız.
Aslında iyi de bir düşünce, bir kültür merkezi, bir millet bahçesi gibi ihtiyacı olan bir yer.
Evet.
Karip. Şu an zaten göç vermediğini söylemişti muhtarım. Parke taşı dedin ama kaç metrekareye ihtiyacım var şu an?
Evet.
Tahmini bir rakam söyleyebilir misiniz efendim?
Şimdi tahmini tek tek olarak metresini bilemiyorum ama
Toplam, toplam, toplam. Ne kadar sizin işinizi görüyor burada? Sokakları çamurdan kurtarıyor.
evet. Şu anda bir 5000 metre olarak evet kurtarır.
Kurtarır diyorsun. Peki, peki. Efendim burada da final yapacağız. Tabii Serinkent'e bağlı Karip köyündeyiz. Garip de deniyor buraya. Muhtar Salim Çimentepe ile birlikte köydeki çalışmaları bu kısa süreye sığdırmaya çalıştık. Muhtar hedeflerini anlattı, planlarını anlattı. Beklentileri büyük ama özellikle yerel yöneticilerden, özellikle yaz aylarında buraya gelen mevsimlik işçilere yönelik imkanların artırılması çok önemli istiyor.
Evet.
Çünkü geçim kaynağı tarıma dayalı olan bu köyün yaşaması için o işçilerin de mutlaka gelmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Evet, evet. Bir sıkıntımız sulama maliyetlerinin çok yüksek olması. Buradaki su pompamıza güneş enerji paneli konursa daha önümüz açık olacak.
Yani elektrik bedeli çok yüksek. Bunu da özel şirket alıyor.
Şimdi bu da göç vermememiz çok büyük, çok güzellik bir şey ama artık zorluyor.
Siz sağlayacak önemli bir imkan. Zorluyor.
Maliyetler zorluyor. Artık yani son zamanlarda tek tük bitmeye başladı.
Neredeyse durma noktasına geldi.
Evet.
Çiftçi bütün Türkiye'de bu elektrik bedellerinin yüksekliği gündemde. Yani Mardin'de de böyleydi, Samsun'da da böyle, Ordu'da da, Isparta'da da böyle, Burdur'da, Kütahya'da da böyle efendim.
Evet.
Bu konuyu biz gündeme taşıdık zaten sevgili muhtarım. Ümit ediyorum ki Enerji Bakanlığı konuya müdahil oluyor. Enerji Bakanlığı tarımsal sulamada çok yüksek bedeller alınıyor Sayın Bakan. Bunlardan birisi de işte burası Karipköy'ü, Serinkent'e bağlı. Çiftçilere bu konuda gerçekten duyarlılık göstermenizi arzu ediyoruz. Ve diyor teşekkür ediyorum. Var mı ilave edeceğim şey Salim Çimentepe muhtarıma?
Ben teşekkür ederim. Elinize ayağınıza sağlık.
Sizin de yüreğinize sağlık. Efendim biz de teşekkür ediyoruz.
Her zaman bekleriz.
Böyle misafirperver bir muhtar ve köylülere çok teşekkür ediyoruz. Bakalım nerede olacağız bundan sonra. Haberin olduğu her yerde olmak ümidiyle şimdilik Karip'ten, Serinkent'e bağlı Isparta'dan hoşça kalın diyoruz efendim.
Davrazlığın karşında canlılık var çarşında. Davrazlığın karşında canlılık var çarşında. Türkülere yol olmuş cümle.